Merhaba, Radyo Momentos'tasınız. Ben Sezer Özşen. Polisiye filmleri severek izleyenlerden misiniz? O halde bu minik yayın sizin ilginizi çekebilir. Her temas bir iz bırakır diyen ve Fransız Sherlock Holmes olarak tanınan Edmond Locard, bu sözüyle adli bilimlerin en temel prensibini açık ve kesin bir şekilde belirtmiştir. Bu prensip sonradan kendisinin adıyla Locard'ın değişim ilkesi veya Locard Teoremi olarak anılmaya başlanmıştır. Esasen bir cinayet olayını aydınlatmasının ardından daha popüler hale gelmiş. Söz konusu cinayet olayından sonra Locard, öldürülen kişinin üzerindeki izleri ve suçlu belirtilerini mikroskop altında incelemiş, çıkan deliller sonucunda suçluyu tespit etmiştir. Her suç mahallinde dedektiflerin gözünden kaçmayan ufak izler, suçun aydınlatılmasında büyük önem taşır. Bu noktada Locard'ın değişim ilkesi devreye girer ki bu da bir suçlu suç mahallinde iz bırakmadan ayrılmaz ve mutlaka oradan bir şeyler alır ifadesiyle özetlenir. Yani suçlu her zaman bir iz bırakır ve suç mahallinden bir şeyler alır. İşte bu ilke günümüzde suç araştırmacıları tarafından her suç mahallinde uygulanan temel bir prensip haline gelmiştir. on üç Kasım bin sekiz yüz yetmiş yedide Fransa Lyon'da doğan Locard, tıp ve hukuk okudu. Sonrasında kriminoloji uzmanı ve profesör olan Alexandre Lacasagne'nin asistanı oldu. Bu işi kendi kriminalistik laboratuvarını kurduğu yıl olan bin dokuz yüz ona kadar sürdürdü. bin dokuz yüz onda Lyon polis merkezini ikna etmeyi başardı. Polis merkezinden iki çatı katı odası ve iki asistan istemişti. Kabul edilince de ilk polis laboratuvarını kurmuş oldu. Öldüğü yıl olan bin dokuz yüz altmış altıya kadar çalışmalarını ve araştırmalarını sürdüren Locard'ın değişim ilkesi, günümüz adli bilimlerinde suçluların yakalanmasında en önemli prensiplerden biri olmaya devam etmektedir. Suçlular ne kadar dikkatli olurlarsa olsunlar, bu prensibe göre mutlaka bir iz bırakırlar ve bu izler suçun çözülmesinde hayati rol oynar. Tıpkı Locard'ın ifade ettiği gibi maddi suç delilleri suçluların aleyhine dilsiz birer tanıktırlar. İnsan tanıkların varlığı bile onları yok edemez. Zira insanlar tanıklıktan kaçabilirler ama maddi suç delilleri şahitlik etmekten çekinmez.
Her ulusun cinayet işlemese de benzer suçluları ve onların suç delilleri vardır. Eninde sonunda her suçlu tarih önünde cezasını çekecektir. Dinlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın. Radyo Momentos'ta kalın.